Oğlum çocuk bu. İki üç gün ağlar, unutur sonra. Yapacak bir şey yok.
Aynen. La kör öldü, badem gözlü oldu diye ben de ona yanıyorum ha.
Ya abi öyle değil ya. Hani çocuğun dünyasını başına yıktık be.
Çocukluk böyle bir şey işte oğlum. Birileri geliyor dünyayı başına yıkıyor. Buna büyümek diyoruz. Lan iki sene önce hatırlasanıza la. iki bin on altının son günleri oğlum. İki sene önce işte la, iki sene. Dolar almış başını gidiyordu. Memlekette çatır çatır bombalar patlıyordu her gün. Orta Doğu'da zaten kıyamet kopuyordu artık. Millet gerçek kıyameti bekliyordu. Bugün koptu, yarın kopacak diye. Ne oldu? Hayır, ne oldu? Aradan iki sene geçti de ne oldu? Ah, şimdi dolar iki yetmiş beş. Hamdolsun güllük gülistanlık yaşıyor. Orta Doğu'da da kıyamet falan kopmadı. Dünya böyle işte oğlum. Habire birilerinin üstüne yıkılmaya çalışıyor. Bazen bir ülkenin üstüne, bazen de on beş yaşında zavallı bir bebeğin üstüne.
Aman usta be, hatırlatma o günleri ya.
Ama ben iki bin on dokuzdan çok umutluyum arkadaş.
Aynen ben de.
Şş. Sen Meltem'le ne yaptın?
He. Kendi aramızda yüzük taktık. Sözlendik, evleneceğiz kısmetse. Bak tek taş.
Aha.
Bak, bak, bak. Tek taş.
Hey!
He bak.
Al al, al sık kafana ya. Ben gömerim seni, şey yapma.
Lan saçmalama oğlum, sen benim personel şahidim olacaksın. Sen de olacaksın, öyle gülme yani. iki bin on dokuza düğün inşallah.